Bugün okula geç kaldım ama olsun. Şimdi eksik bir şeyler götürürsem aman der. Şunu eksik getirirsin kızım. Ben de ister misin? Bak şunun var bunun var. Benim yok mu sanki? Aa! Gitti gitti. Kromim gitti. Allah. Oo, birinci kromim, ikinci kromim, üçüncüyü koymayacağım. Var böyle ışıklı böyle böyle. Neyse. Hızlı olmam gerek. Okul başladı bitecek yani. Neyse. Kromi'yi mi götürsem My Melody'li mi? Kromi My Melody hiçbiri bence. Çünkü bunları böyle çiziyorlar üstlerine. Sonra ben gıcık oluyorum. Oo, kim geldi? Kim o?
Niye açmıyorsunuz kapıyı ya?
Kim geldi?
Ne?
Ay.
Ne?
Kokuyor yol bu. Ay bit gelecek. Ay bit gelecek. Ay.
Ay okula geç kalacağız ya. Nerede bunlar, bir gelemediler ya. Onların yüzünden geç kalacağım.
Enes! Gel çabuk yardım et bana.
Ne be? Ne oluyor?
Çantamı hazırlıyordum gel. Yardım et bana.
Bir şey, sen bana daha demin kötü laflar ettin.
Ama kokuyorsun.
Ne diye kokuyorum ya?
Ay kafamı üfledi ayol.
Lan ben kokmam ki oğlum.
Ay aynen aynen.
Bence sen kokuyorsun da kendini benimle karıştırıyorsun.
Sen yokken burası çok güzel parfüm kokuyor.
Kokuyorsun.
Çorap kokuyor ayol.
Yürü git, kafam ne çorap koksun. Hareketlere bak. Ay bir de yalandan hapşırıyor.
Ya Hiranur daha hazırlanmadın mı?
Ay benim köpeğim.
Ay ne oluyor be, bismillahirrahmanirrahim. Ay köpek benim, sen niye onu aldın?
Ay. Ay.
Ya şaka gibisin ya. Köpeğimi de
Ya benim bu.
ne yaptı ya? Köpeğimi götürdü, köpeğimi.
O bizim ortak köpeğimiz değil miydi o?
Yo benim.
Yo benim.
Nasıl?
Ben buldum bunu.
Nasıl?
<gasps> Sen mi buldun?
Evet.
Gözlerime iyilik sağlık, inanamıyorum.
Ay arkadaşlarım. Saat 9'a geliyor, okula geç kaldık. 9'da okul başlıyor.
Hem hazırlanmamış hem de köpeğimi ne yaptı aldı benim diyor.
Hiranur hala hazırlanmadın, bırak şunu da hadi.
Yanınıza bırakayım olacak köpeğimi alacağım.
Bağırma be, hayvan bile sus diye pati atıyor sana.
Bak bak harbiden atıyor.
Sus diyor, sus.
Bence o köpeği bana ver.
Hayır.
Ay sen bir çekil be, sen nereden çıktın?
Hayır.
Sana be.
Ne oluyor bir köpeği üç... Aa.
Bir şey diyeceğim. Bugün okulda aşı var.
Aa.
Evet.
Bu köpeği zaten okula götüremeyiz.
Nasıl?
Ay götüreceğim o.
Onu da aşı yaparlar.
Yapsınlar.
İyi mi olur diyorsun?
Evet.
O köpek aşısı ayrı oluyor ama.
Ay git ayol.
Bunu yapalım.
Yo, korona aşısı yapıyorlar köpeklere.
Bence köpeği okula götürelim, okulda yaptıralım. Sen de veterinere götür.
Ya biz bu köpeğe korona aşısı yaptırdık. Bunlarınki ayrı oluyormuş.
Ne diyor bu?
Ama sen beni dinlemedin ki.
Evet dinlemedim, ne dedin?
Dedim ki köpeği dedim okula götürüm. Okulda aşı olsun, bunu da veterinere götürün.
<laughs>
Komik olduğunu falan mı zannediyorsun?
Evet.
Espri yaptı. Seni
Espri yaptı kertenkele.
Neyse hadi gidelim ya. Bir şey diyeceğim Hiranur, çantan hazır değil.
Neyse hadi yürü.
Bu ne?
Aa, çantamı almayacağım.
Her şey ortalıklarda.
Aa, almayacağım işte.
Neden? Köpekle mi gideceksin okula?
Benim çantam köpek.
Ay bu ne hal ya?
Ya derste köpekle mi ders işleyeceğiz?
Ya
Bak köpeğin tüyü de düşmüş oralara. Ay.
Ya bırak.
Ha, çıldırdı.
Ya bir şey diyeceğim.
Ben de çıldıracağım şimdi.
Bu niye her şey bağırıyor? Öf. Senin çantana mı kaldım ben? Yürü git.
Çünkü ona da Hiranur. Cazgır. Neyse yürü biz gidelim hadi Zeynep.
Cazgır.
Hadi Hiranur.
Köpeğimizi aldı ya.
Senin ismin ne?
Ay çok tatlısın, ben sana demedim. Oo, çok şekersin, ben seni çok seviyorum. Sen çok akıllısın. Hadi hadi koşun koşun.
Çok şekerim.
Hadi hadi.
Ay, herkese günaydın yani kendime günaydın. Bugün okul var. Bugün aşı günü ama kuzenim yani Hiranur gittiyse ben de giderim. Gitmediyse gitmem. Çünkü öbürlerini sevmem. Büyük yani erkek olan var ya işte o kokuyor, ayak kokuyor. Öbürü de çok gıcık. Çok gıcık. Yani anlatamam.
Sudenaz ne yapıyorsun? Hadi okula geç kalacaksın. Bugün bir de aşı günün var. Okulda aşı olacaksın. Hay, hadi kalk.
Anne bugün aşı mı vardı? Ay, çantamı da hazırlamıştım. Ben gitmeden rujumu süreyim anne ya. İşte. Ne var yani aşı günü ruj sürmesem olmaz yani.
Hadi çocuğum, hadi çocuğum. Bahane üretme bana ya. Hadi geç kalacaksın. Saat 9'da dersin başlıyor. Saat oldu 9. Hala evden çıkamadın üf.
Enes, hadi Enes, mıymıntı olma azıcık da yahu.
O gelene kadar okul bitecek.
Ay benim kadar güzel, narin bir tane bebek aldım. Umarım oradakiler beğenir. Beslenmemi de annem zaten koymuş yani bu çantama. Çantamda çok güzel bakım eşyalarım var. Burada bakım yaparım. Neyse artık gideyim. Kuzenimi görmek istiyorum çünkü. Canım kuzenim benim. Ben mandalina getirdim. Hem iki tane bak.
Ne yapayım ben?
Seninkilere bak, minik minik küçük küçük.
Minik minik ve bunları toplasan senin iki mancanın geçer ama sen bilirsin.
Ay günaydın.
Bunları toplasam bir kere dünyayı geçer.
Arkadaşlar günaydın.
Ay günaydın bey, erkeğe günaydın dedim.
Ne diyorsun be, duymuyorsun?
Parfümümü sıkmayı unuttum.
Ay öyle parfüm mü sıkılır? Az daha dibinden sıksaydın.
Bu ne ayol?
Ay siz çok sıkıcısınız ya.
Hepimiz.
Anca birbirinizi yiyorsunuz.
Sen konuşma Allah aşkına. Şuraya geldik. 2 saattir buradayız.
Bakayım kendime.
Daha yeni geldin.
Erik versene bir tane.
Yok.
Nasıl yok?
Benim.
Ya ver bir tane.
Hayır.
Ha bir sürü var, hepsini yiyeceğim.
Evet.
Oo.
Aha, bak bak. Bak bak. <laughs>
Ay arkadaşlarım.
Efendim.
Bir mandalina biriniz erik mi getirdiniz?
Evet.
Enes sen ne getirdin?
Güzel. Boş.
Yani doğru getirdim.
Telefon. Ne?
Doğru.
<laughs> Ay kızlar bugün yine aşı var ya. Bu nedir zırt pırt aşı?
Sadece kızlar dedim bu arada ben.
Ha pardon, bir de sen vardın Enes'ciğim.
Bu arada benim bugün okula kuzenim gelecek, yeni öğrenci.
Aa kuzeni. Nasıl bir acaba merak ettim.
Kokoş aynı benim gibi. Benim ismim neydi ayol? Ay unuttum. Ay çok güzel oldu.
Kuzeninin adını da mı unuttun?
Kendi adımı unuttum.
<laughs> Kendi adını Hiranur ya. <laughs> Nasıl unutursun?
Aa Dara. Kuzenimin adı Sudenaz.
Aa Sudenaz mı? İsmi de güzelmiş. Hiranur gibi aynı. Ne oldu?
Adı da Sudenaz Öztürk.
<laughs>
Öztürk.
Bir şey diyeceğim. Bugünkü aşı nasıl olacak acaba?
Çok kötü şeyler oldu zaten daha demin.
Ben kaçacağım.
Ne oldu?
<laughs>
Oldu.
Ne oldu?
Arkanı dönersen göreceksin.
Arkama mı dönersem?
Evet.
Arkamda ne var ya?
Arkana git dön yere bak.
Ya arkama falan dönemem. Bana espri yapıyorsunuz. Neyse şimdi öğretmen gelir. Ay konuşamadım da bak gene kekelettiniz bana. Enes. Ya beslenme saatinde miyiz ya? Şimdi öğretmen gelecek kızacak. Bu nedir?
Ya niye kızıyor? Derste değiliz şu an.
Herkes diyor bana mı kızıyorsun?
Derste değiliz de yani. Öğretmen gelirse diyecek ki bunları kaldırın.
Kaldırırız ama gelmesin ya. Ben kaldırmak istemiyorum. Of.
Ben de.
Ben de.
Bak üçüncüyü yiyor.
<laughs> Ya biz diyorsunuz insan bir tane de bana verir ya.
Oha.
Aa, bak bak hiç teklifte bulunan yok. Ben de yarın gideceğim 1 kilo muz alacağım. Tamam mı?
Al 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 ye.
Hiç de size vermeyeceğim. Hatta buraya da yazacağım şimdi. Kalem nerede? Kalem. Heh. Yarınki beslenmemi muz. Kalem açamıyorum. Aha açtım. Muz yazıyorum.
1 kilo mu peki?
Muz. Kim ne getirecek başka? Zeynep.
Çilek.
Ben şey, erik diyorum ben. Yeşil erik.
Erik. Çilek. Enes.
Kim ne götürürse ondan yiyeceğim.
Sen de bir şey getir canım. Eve getirmek zorunda değilsin.
Vermeyeceğim.
Başka bir şey getirebilirsin.
Sen muz getireceksin, bu erik getirecek, bu da çilek getirecek, hepsinden yiyeceğim.
Hayır ben vermeyeceğim.
Sen vermesen verme.
Ya yarın meyve partisi yapalım sağlıklı beslenme adına. Değil mi? Ne getirebilirsin? Şey getir. Kivi falan da getirebilirsin.
Portakal.
Kivi pahalı kanka.
Muz da pahalı, çilek de pahalı. Hepsi pahalı. Ucuz bir şey mi var?
O zaman ben götüremem.
Neden? Fakir mısın?
Değilim de size mi yedireceğim paramı?
Kız bu ne kadar cimri.
Sen niye benim elimden yiyorsun?
Verme eriğini.
Güzel tadı.
Yürü git ya, daha vermiyorum.
Enes sana da kivi yazıyorum. Sen kivi getireceksin. Bu ne be? Cimri. Azıcık bonkör ol.
Hayır.
Verdikçe çoğalır. Verdikçe çoğalır. Cimri olmayın. Değil mi?
Ya bir tane tamam, bir tane daha.
Hayır.
Tamam vereceğim ki bir.
Hayır.
<laughs>
Pislik.
<laughs>
Şunun üstüne sileyim.
Aa!
Ay, pislik yapma Enes ya.
Ya bir şey yapmıyorum ki.
Kusacağım ya.
Nasıl yapmıyorsun? Daha yeni gelmiş üstünü pisletiyorsun arkadaşımın.
Yapacak bir şey yok.
Nasıl yok?
<gasps> Aşıcı gel, aşıcı geldi.
Aa! Niye geldin ki?
Ne geldi? Ne geldi? Pardon gözlerim.
Aşıcı iğneci.
Göremiyorum sizi de. Ha, bakayım. 1, 2, 3, 4, 5,
Ben de buradayım.
Biz 3 kişiyiz yani.
sen, 6, 7.
<laughs> Gözlükleri çok numarası büyük herhalde.
Ne?
Çift çift sayıyor.
Şunu çıkartayım nedense yoksa kötü görüyorum. <laughs> 2, 2 göz.
Ay bence de çıkarın 2-2 aşı yaparsınız yoksa.
Neyse. Tamam. Konuya gelelim lütfen.
Ha, gelelim.
Konuya gelelim. Merhaba çocuklar.
Merhaba hocam. Dersimiz ne?
Hoca camide. Hoca camide dersimiz yine aşı.
<laughs>
Aa, hemşire bey, hemşire bey.
Evet sana bak.
Sen benim gözlüklerimi niye taktın?
Hocam, oradan bakınca nene gibi mi gözüküyor?
<laughs> Hayır yakıştı. <laughs>
Kim bu sınıfın öğretmeni?
Öğretmenimiz gelmedi ya. Ben sınıf başkanıyım da.
Ha, ben o zaman sınıf başkanısın.
Evet evet.
O zaman sen arkadaşlara söyle sırayla gelsinler. Ben iğnemi yapayım gideyim.
Ha. Bir şey diyeceğim. Biz yarın meyve günü yapacağız. Sağlıklı beslenme adına. Siz de gelin isterseniz.
Ha. Yarın mı?
Evet evet.
Tamam bakarız ya. Ben işimi bitireyim.
Biz yokuz.
Aa, saklanmışlar bunlar.
Hiç gözükmüyorlar. Ben onu halledeceğim şimdi.
Evet. Halledecek misiniz doktor bey? <gasps> Ha, halletmeyeceğim.
Hiç halletmeyeceğim yani. Hadi. Evet basit.
Ayağını uzatmış bak ya. Kalk kalk.
Ayağını yaparız bir de.
Çok terbiyeliler. Doktor bey.
Bu nasıl bir sınıf Allah'ım nereye?
Hababam sınıfı.
Ha?
Evet.
Hababam sınıfı.
Hababam sınıfı 2.
2.
Evet. Baksana Hababam sınıfından farkı mı var? Bak bak. Ders saatinde meyve yiyorlar.
1.
Hareketlere bak ya.
Ya sen
Ne?
Her kim var burada?
bizim sınıf arkadaşımızsın, ne yapıyorsun?
Ama ben sınıf başkanıyım.
Bana ne?
Şaşıcı Bey.
Efendim.
Enes'ten başlayın sen iyisi.
Ne?
Ne demek ne?
Senden başlısı sana daha yakın.
Hayır canım.
Ay buna daha yakın.
Ben sınıf başkanıyım.
Buna daha yakın.
En son ben.
Yanında daha yakın.
Hayır buna daha yakın.
Bağırmazsanız lütfen.
Kalkın çabuk sıraya geçin hadi.
Hayır.
Hadi bak.
Evet.
Hadi şöyle sıraya gelin bakayım şöyle.
Ya ben korkuyorum.
Korkuyorum.
Ya daha geçen iğne yedin. Niye korkuyorsun?
Aa bu aynı kişi.
Ama bunun peruğu <laughs> değişik. Farklı gelmiş.
Ah.
Ay ne oldu?
Ben yaşlıyım biraz yoruldum da.
Ha.
Ondan.
Çok zorluk çıkarıyorlar. Ay, ay.
Ay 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 oradan baş, oradan baş.
Zeynep kurtardı.
Tamam bu kadar, bu kadar. Yok şey, yok şey, yok.
Zeynep kurtardı. Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor ya? Bu ne yapıyor ya?
Bu biraz obura benziyor.
Evet evet. Hepsi o buraya, hepsi aynı.
Buna da bir iğne
Ben
O bu pek bir şey yemiyor.
yapmam lazım.
Azıcık yiyor bir kadın bir kadın.
Sana geçmiş olsun.
acıyor.
Enes uzat oradayken.
Uzat oğlum, beni uğraştırma evladım, uzat.
Uğraştırma, uzat. <laughs>
Bu ne oğlum, para mı istiyorsun?
Para mı istiyorsun çocuğum?
Ya. Ay oradan mı olur o?
Ne?
Yarısı boşa gitti ya. Tüh.
<laughs>
Ya o
Hayır.
Olan bana oldu.
buradan yapmaya çalışıyor.
Neyse.
Kemiğe yapacak galiba.
Neyse yarısı boşa gitti. Şuradan biraz çekeyim ben.
Ya parfüm o parfüm.
Tamam olsun.
Aa, Hiranur senin parfümünü.
Soğan çınladı.
Parfüm yapacak bana.
Mahalle ayağa kalktı.
<laughs> Şöyle havaya fıs diye sıkın da bari temiz hava gelsin. Hemşire bey.
Sıktım.
Hemşire bey.
Bak bak bak, hiç korkmuyor bak,
Erkek hemşire işte.
<laughs> Hemşire değil mi?
gördünüz mü bak. Bak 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 çocuklara bakın bak bak.
Hemşir mi neyse.
Siz korkuyorsunuz bak, hiç korkuyorum bak, hiç korkma.
Evet, okulda aşı yapılması lazım bir şey yapılmalı.
Evet, sakın
Ben istemiyorum.
Sağlık için.
Ay hadi sana da yapsın.
aşılarınızdan kaçmayın, sağlıklı olun.
Tamam, bana da yapın da rahatlasınlar.
Tamam bana da.
Hadi.
Hah, tamam.
Tamam bana da yap.
Rahatladın mı? Oldu mu?
Bana da yap. Ben bir daha istiyorum.
Bir daha mı istiyorum bak, alışkanlık yap.
<laughs> Aa, <laughs> tamam, onunki olmamıştı, yaptı bitti. Hayır hayır, çift çift olmaz doktor bey, hemşire bey sen ne yapıyorsun?
Dost.
Bir kere.
Değil mi? Dost çok gelebilir.
Yani.
Neyse olmaz. Bunlara bir şey olmaz ya.
Bir şey olmaz işte, ne güzel, daha çok korunur.
Tamam. Ah, neyse teşekkür ettik size beyefendiciğim.
Neyse. Görüşürüz. Hiçbir şey de ikram etmediniz ama neyse.
Aa, mandalina yiyin.
Yok yemiyorum.
Bunlar cimri bandı vermediler ya.
Tamam.
Yediler.
Şu da kudurmuş sanki biraz, buna da mı iğne yapsam acaba?
Kim o?
Şu küçük.
Cookie.
Ne?
Ne yapıyorsun oğlum?
Gördün mü sen yaptığını?
He? Aferin, akıllı akıllı oyna benim. Akıllı oğlum benim.
Allah'ım o kadar geç kalmışım ki herkes gitti. Ama iyi oldu, iğne yapılmadı bana. <laughs> Neyse yeni öğrenci olarak geç kalmış olabilirim. Ne olacak? Ay neyse gideyim bari eve. Annem de hesap sormayacağım herhalde yani.